Gerçekten yine güzel kar yağdı. Okullarımız tatil oldu. Belki de sezonun son karı. Biz de ekip olarak geceden beri arkadaşlarımız sağ olsunlar, tüm ekip sahadalar. Karla mücadele çalışması, tuzlama çalışması devam ediyor. Şu anda Eskişehir bağlarındayız. Bu bölgedeki e, açılması gereken alanları ekibin başında olarak sürekli geziyoruz. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. E, kar yağıyor. Biz e, gerçekten sahada belki zorlanıyoruz ama mutlu oluyoruz. Çünkü su kaynakları için, tarım için kar önemli. Bereket, nimet. Ee, İnşallah Cenab-ı Allah kaza bela vermez.